Tuna Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün size çoğu hemcinsin için önemli olan bir soruyu sormak istiyorum.
Buyursunlar.
İlişkilerin başında erkekler sürekli ilgileriyle geliyor. İlerleyen zamanlarda cinsellikle ilgili hiçbir şey görmedikleri zaman çekip gidiyorlar.
Doğru.
Bu konuda ne yapmamız gerekiyor?
<laughs> Şimdi aslında erkekler bu love bombing dönemi var ya, orada aslında wishful thinking denir İngilizce'de. Yani aslında yapabilmeye niyet ettiği çerçeve çiziyor. Diyor ki ben şöyle olabilirim, böyle olabilirim, seninle şunları yapabiliriz, sana şunu yaparım, bunu yapmam. Aslında orada bir pazarlama faaliyeti var. Bu çok normal. Şununla kavga etmememiz gerekiyor artık. Herkes yaşamın içerisinde incelmek zorunda. Anamızdan babamızdan doğduğumuz gibi dümdüz bir insan olduğumuzda o zaman artık bu devirlerde çok kaybediyoruz. İncelmekten neyi kastediyorum? Bir erkeğin sevebilmesi için o kadını sevebilmiş olması gerekir. Erkek deneyimle hisseden, anlayabilen biri. O yüzden tırnak içinde söylüyorum, ellemediği hiçbir şeyle bağ kuramıyor. Araba almaya gidiyor, elliyor. Telefon almaya gidiyor, elliyor. Tartıyor, değil mi? Dolayısıyla bu kadın erkek ilişkilerinde de geçerli. Kızlarımız bu konuda tabii ki rahat değiller. Onları da anlamak mümkün. Kendini tam olarak inceltememiş bir erkek, boyutlu düşünemeyen, dokunmadan hissedemeyen erkeklerle bu kızlarımız bir arada kalamıyorlar ne yazık ki. Buradan da herkes alması gereken dersi alsın bence.
Bu sadece erkekler için geçerli bir konu değil aslında. Tensel çekim denilen bir gerçek var ortada.
Tabii ki.
Ama erkek aldığını aldıktan sonra da gidiyor. Daha fazlasını istiyor, onun da daha fazlasını istiyor.
Ya aslına bakarsan herkes daha fazlasını istiyor çağımızda. Kimse <laughs> elindekiyle yetinmiyor. Şimdi şöyle bir şey oldu. Benim klinik gözlemime göre söylüyorum. Erkekler kadınların taktiğini kadınlara uygulamaya başladılar. En iyiyi aramaya başladılar. Erkeğin aslında en iyiyi aramak gibi durumu yoktu. Kendine uygun olanı vardı. Poligamik bir varlık olarak erkek, hipergamik bir varlık olarak kadının tarzını kullanmaya başladı. Dolayısıyla çeşit çok olduğu için, çok fazla insan olduğumuz için ve kolaylıkla herkese ulaşabildiğimiz için bunun bu iyi değil, ben buraya gideyim. Bu şusu güzeldi ama şöylesi olsa daha iyi olurdu diye çok kolay bir şekilde artık yeni şeylere yelken açabiliyorlar.